Selam millet, Animeciler Derneği'ne hoş geldiniz. Ve yeni videoma da hoş geldiniz. Son videonun üstünden bir ay geçmiş, aman tanrım. Arayı bu kadar açtığım için üzgünüm millet. Ama bunu telafi etmek için bugün ilginç bir konuyla geldim. Size iki bin üç yılında yapılmış mükemmel bir yapımdan bahsedeceğim. Bahsettiğim yapımın adı Teen Titans. Muhtemelen çoğunuz reboot'unu yani Teen Titans Go olan versiyonunu biliyor. Asıl konumuz orijinal Teen Titans'ın en iyi karakteri ama ben size bu rezilliğin bir zamanlar ne kadar kaliteli olduğundan da bahsedeceğim. Teen Titans'ı tanımakla başlamak için introdan sonra görüşelim. Arkanıza yaslanın bakalım. Animeciler Derneği sunar. Pekala, aslında bin dokuz yüz altmış dörtte çıkan ve ana ekibimizin Robin, Kid Flash, Aqualad ve Wonder Girl olduğu bir çizgi romanımız var. Ve Teen Titans'ın kökeni de buraya dayanıyor. Ama bu videomuzun konusu iki bin üç yılında çıkan animasyon serisi olduğu için buradan pek fazla bahsetmeyeceğim. Bu seride ekibimiz Robin, Raven, Starfire, Beast Boy ve Cyborg'dan oluşuyor. Hikayemiz bu beş genç kahramanın birlikte kötülüğe karşı verdiği mücadeleyi ve karakter gelişimini konu alıyor. Episodik bir yapıya sahip, yani bölümler birbirine bağlanmıyor. Ancak temelde birbirinden kopuk bölümler de değil bunlar. Örneğin beşinci bölümde anlatılmaya başlanan karakterin hikayesi sekizinci bölümden devam edebiliyor. Yani bölümleri sırasıyla yayınlamak yerine bunu karışık yapıp arkları seriye dağıtmışlar. Her bir sezonu on üçer bölümden oluşan bu serinin toplamda beş sezonu ve altmış beş bölümü var. Tabii on sekiz yıldır bize borçlu oldukları beş bölüm ve altıncı sezon da var. Kaç yıl geçmiş olursa olsun buradan sesimi de duyurayım. altıncı sezonu istiyorum. Böyle küçük nacizane bir kanalla sesimi duyurabilir miyim bilmiyorum ama denemekten zarar gelmez. En azından keşke böyle güzel bir yapımın yayınlanmasını kestikten on yıl sonra böyle bir rezilliği ortaya çıkarmasaydınız. Her neyse, hadi biraz gerçek titanlardan bahsedelim. Sonuçta en iyi karakteri belirlemek için tüm karakterleri tanımamız gerek değil mi? Tüm karakterleriyle kastettiğim beş kişiden oluşan ana kadromuz. Pekala, bu Robin. Ekibimizin lideri ve ayrıca mükemmel bir stratejist. Bir de Batman'in eski yardımcısı. Yalnızca bir yardımcıdan fazlası olduğunu kanıtlamak için Batman'den ayrıldı. Daha sonra diğer titanlarla karşılaşıp kendi ekibini kurdu. Sadece bir insan olmasına rağmen normal insanların yapabildiklerinden çok daha fazlasını yapıyor. Bu Starfire. O kadar güzel ve nazik ki bir uzaylı olduğuna inanmak çok zor. Evet, o bir uzaylı ve kendi gezegeninde bir prenses.
O benim prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor.
<clears throat> Kendi Gezegeninde bir prenses. Ama kendi yolunu seçerek Titanlara katıldı. Haksız yere suçlandı ve dünyaya kaçtığı zaman dünya hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Ekibimizin yardımıyla dünyaya kolayca alışmaya başladı. Bu arada ekibi bir araya getiren kişi o diyebiliriz. Çünkü onun dünyaya indiğinde yarattığı karmaşa sayesinde takım tanıştı. Uçabiliyor ve Rasengan'a benzeyen enerji topları fırlatabiliyor. Bu Raven, karanlığın ta kendisi. Sessiz ve asil biri, tam bir kitap kurdu. Telekinezi gibi zihinsel güçlere sahip. Uçabiliyor ve aslında bir büyücü. Babası dünyaya yıkım getirmek isteyen bir şeytan. Ve babasının söylediklerine göre kendisi dünyayı yok etmek için bir araç. Babasının dünyaya giriş yapmasına yardım edecek bir portal. Fakat kendisi bunları reddediyor. Onun kararı dünyayı kurtarmaktan yana. Bu Beast Boy. Her türlü hayvana dönüşebilen biri. Genelde soğuk espriler yapar ve grubun şaklabanı. Seviyoruz onu, iyi çocuk. Bu Cyborg. Adından da anlayabileceğimiz üzere kendisi yarı robot ve yarı insan. Video oyunlarında bayağı iyidir. Kendisi bir mekanik uzmanı. Elektronik aletlerden de iyi anlar. Pekala, karakterler hakkında az çok bilgimiz olduğuna göre en iyisini seçebiliriz. Özgün fikrimi belirterek söylüyorum, ben Robin'i seçerdim. Öncelikle takımına sahip çıkmasını ve onları bir arada tutmasını iyi biliyor. Onu tanıtırken söylediğim gibi mükemmel bir stratejist. Doğaüstü sayılacak hiçbir güce sahip değil. Fakat bu açığı öyle iyi kapatıyor ki hikayenin ana kötüsü onu seçti. Demek istediğim yanına çırak olarak almak istiyordu. Bilirsiniz biz de onun gibiyiz ama biz genelde keşke süper güçlerim olsaydı diyoruz. Ayrıca Slade'e karşı mental açıdan bu kadar güçlü olması bence çok etkileyici. Yapımı izleyenlerin bildiği üzere arkadaşlarını korumak için bir süre onunla çalışmayı kabul etti fakat daha sonra baş kaldırmayı başardı. Tabii onu unutması çok uzun sürdü. Robin neredeyse Slade'e takıntılı bir karakter. Ama ben onun bu kısmını da seviyorum. Bir kere bir şeyin peşine düştü mü onu bırakmıyor. Slade için çalıştığı bölümlerde diğer karakterleri kolayca atlatabildiğini görüyoruz. Hiçbirindeki güçlere sahip değil fakat onlarla bile baş edebildi. Robin biraz da gizemli bir karakter. Kendinden ya da geçmişinden pek fazla bahsetmez. Seride geçmişinden doğru dürüst bahsedilmeyen tek karakter. Onun geçmişini bilmek için kendimiz gidip araştırmalıyız. Sonuç olarak en iyi Teen Titans iki bin üç yapımı olan ve en iyi karakteri de Robin. Küçük bir parantez, bunlar benim öznel fikrim. Pekala millet, bugünlük bu kadardı. Sonraki videoya kadar. Kendinize iyi bakın.